Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Ender'cim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Uzunca bir süredir görüşemiyorduk.
Evet ya, özleştik Ender.
Evet, o zaman şöyle hemen bir hızlıca bir geri dönüş yapalım.
Çok oldu. Tabii buyursunlar.
Mega özefagus, fagus, çok özür dilerim hocam.
Aynen, mega özefagus.
Evet, mega özefagus.
Aynen. Özefagus yemek borusu. Mega özefagus da yemek borusunun genişlemesi demek aslında. Hasta genişleyen yemek borusundan aldığı gıdaları, suyu falan yeterince rahat, doğru düzgün bir şekilde itemediği için aşağıya yemek borusunu net olarak kullanamıyor maalesef. Bu tür durumlarda yemek borusunda kalan yemek, o atık, o içerik her neyse solunabiliyor ve aspirasyon pnömonisine sebep oluyor. Hasta bize genelde işte kusma şikayetiyle geliyor, öksürükle geliyor, bazen de solunum yolları enfeksiyonuyla geliyor aspire ettiği için. Tanısında hekiminiz röntgenlerden yararlanacaktır mutlaka. Daha sonrasında da belki kontrastlı bir röntgen isteyebilir, baryumlu. Bu şu demek, hastaya bir kontrast veren, renk veren, röntgende renk veren bir sıvı içiriyoruz. Sıvının boyadığı alan aslında yemek borusunun sınırları olması gerekiyor. Yemek borusunun sınırlarının ne kadar genişlediğini, yemek borusunun aslında mega olup olmadığını buradan görebiliyoruz. Ve özefagus genelde köpeklerde daha sık görülüyor kedilere nazaran. İri, özür dilerim, yaşlı hayvanlarda, olgun hayvanlarda, yetişkinlerde görmek bir tık daha nadir. Genelde genç hayvanlarda sütten kesildikten sonra görüyoruz mega özefagus olgularını. Cerrahi ve medikal olarak da tedavileri var. Tedavi sırasında hekiminiz size beslenme yöntemini değiştirebilir. Daha kolay çiğnenebilen, parçalanabilen, sindirilebilen gıdalar ve yer çekiminin etkisini kullanmak isteyebilir hekiminiz. Bu şu demek, normalde yediği, insanın yemeğini yediği mama kabını bir tık daha yükseltip göz hizasına, belki ondan biraz daha aşağıya getirip eğilmeden yemesini sağlayabiliriz. Ki bu sayede yer çekiminin de etkisiyle gıdalar yavaşça, hızlıca özür dilerim, rahatça geçer. Bu sürede de biz de medikal tedaviyi, buna sebep olan her neyse medikal tedaviyi uygulamış oluruz. Ağırlıkla genç köpeklerde, yavrularda cerrahi yöntemleri tercih etmek zorunda kalabiliyoruz ama tabii biliyorsunuz en son tercih her zaman cerrahi.
Evet, anladım hocam, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bir de yemeklerden sonra genelde 3 dakika, 5 dakika, belki 10 dakika kadar hastayı oturmaya teşvik edebiliriz ki iyice yemek borusundaki yemek, içerik her neyse mideye kadar inebilsin.
Evet, anladım hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim Ender.
Yine aydınlattınız bizi.
Rica ederim Ender.
Sağ olun hocam.